Herkese merhaba. Bizleri desteklemek için ücretsiz bir şekilde kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz.
İndi, hayır.
Toki, Toki var. Toki de var.
Karşıya bir takım indi.
Toki de var. Tamam, Toki de var.
Gel lan. Silahım var, gel lan.
İçeri attım kendimi.
Oo, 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 UMP almış.
Düşme. Ayda.
İçeri girdim, alsana beni. Bana basmaya geliyor vallahi.
Bir dakika.
Dur ben. Neredesin abi?
Gel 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 Furkan gel.
Bir dakika.
Arkada, arkada bak, arkanızda, arkanızda, sağ tarafında. Al beni, beni bir alsana.
Yukarı bir düştü.
Beni bir alsana. Beni burada al.
Gördüm.
Dikkat et. Bekleyin. Fazla silah olan var mı?
Yok abi.
Tamam. Kit falan yok değil mi? Bomba.
Yok abi.
Yok lan.
Var var gel.
Aa var bende var.
Lan ne yaptın manyak?
Var bende var. Gel gel attım abi.
Versene şu silahı ver.
Al abi attım attım. Silah attım.
Bir saniye bekle, bir saniye bekle.
Cihat abi.
Dur tamam, alacağım onu. Bir saniye bekle.
Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Karşıda, karşıda. Lan kim aldı o 556'ları? İbo 556 at.
Alacağım. Salacağım.
Furkan sağ tarafında adam var. Dikkat et.
Bir dakika, tamam burası iyi. Düştü bir.
Nerede? Aşağı mı?
Oynayın aşağıya.
Aşağı. Aa, canı yok. Helal. Var mı bana beni tutabilecek?
Temiz. Alın Furkan, alın.
Efendim.
Sal beni, beni bir sal, beni bir sal. Ne oluyor orada? Gel gel gel, arkaya gel.
Yat abi. Yat abi.
I got supplies.
Efendim. Geldim. Scope var mı bir tane?
Sıfır. Furkan kit var abi. Olmayan var mı?
Geldim kardeş. Sargı sarıyorum şu an.
Furkan kit var, gel bana.
Bıraktım gel.
Dur bir dakika.
Gel gel gel.
Marked a
Gördüm
Kit lazım
location.
taşta, taşta, Rozhok'taki taş.
olur abi. Bir dakika, sardım zaten. Yarım oldu.
I got supplies.
Aldım onu.
Çok iyi.
Bu kime sıkıyordu? Baygın var lan.
Çeksene.
Hadi be, bir saniyeyle kaçırdım baygını vallahi.
Önümü taş mı?
Marked a location.
Aldım aldım. Taş vardı, aldım.
Aldı herhalde Cihat.
Aldım orayı.
Bunu almışlar direkt ya. Benim mermi neyse ya, mermi
Sanırım gördüm onu.
Abi
çözülür.
Aynen. Şu musun sen? Hadi be.
ben niye hiç bulamadım?
Oo, Toki çok kalabalık ha. En az 3.
Murat git.
Önüm kulübeye geçtim.
Oynarız.
Murat önündeki adam var.
Bir mermi bulsam oynayacağım.
Murat, Murat geçme kulübeye.
Gördüm.
Abi bir mermi be. Bir mermi be.
Ana çaldı adam.
Bak şu bina.
Gördüm.
Vurdum bayağı abi. Dürbün var mı lazer mazer bir şey?
Bir tane 2x var, kara taktım onunla.
Kanka evde silah.
Aa,
Ah mermi buldum.
Murat düştü. Murat geriye çık. Kit var bende.
Murat'a
tamam.
bir kitleyin.
Bastım bastım ben bastım.
Neredeler abi tam olarak?
Furkan hemen hemen her binada adam var bak.
Abi
Yakın binada da var.
Şu önümüze bir oynayalım önce.
Baksana bir daha. Bir defa daha.
Önümüzü bassana önümüzü.
yok abi.
Kitleyim dur. Kitleyim.
Düşürdü beni.
Atayım sana.
Hadi.
Aa. Dur abi buraya gel.
Furkan seyfe geç.
Sim sim.
Furkan alın.
Köşedeyim. Sisiniz varsa sisleyin mi? Benim ikinci galiba bu arada. Basmasınlar, biri korusun.
Bir saniye bekle. Bir saniye kit dönüp çıkacağım.
Eve gireceğim ben de. İbo tamam sakin.
Bende kit yok abi.
Oo İbo düştü bu sefer de.
Hadi bu abi.
Eve gireceğim ben.
Yok bende.
Safe.
Şey.
Alın İbo'yu. Oynatmam ben onları size. Siz İbo'yu alın.
Kit yok.
Bombam yok. Aa bombam var.
Ben dönüyorum. Kiti dönüyorum.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Dargı dönüyorum daha doğrusu.
İyi, iyi.
Hadi lan.
Bana bakıyor. Senin o kafanı.
Tuttum mu?
Şunu tut lan.
Tuttum tuttum. Abi açıktan biri daha var bak. Ha öldü.
Kaskım yeleğim yok ya.
Oynadı bu. Oynadı burası. Burası oynadı. Baygın var. Gel.
Geliyorum abi.
Gel gel gel.
Çok iyi Cihat. Nerede Cihat?
Evin yanında. Şurada.
Rush'tayım abi.
Birader. Bitirdi bunlar ya.
Önümüzü sisleyip girmemiz lazım da. Bayıttığınızı bitir.
Arkamız var.
Aynen. Murat aldı.
O bot da abi.
Ahmet Zayet diyor lan.
Tamam bekleyin. Bot değildi o.
Bot da abi.
Ben de.
Benim vurdum.
Bence bot değildi ama. Peki.
Abi yok bottu. Eminim.
Çok iyi Cihat.
Baygın çaldım. Baygın çaldım. Siz de benimkini çalmıştınız.
Şura ne oldu?
O bina dolu. Sakin beyler. Sakin. Acelemiz yok.
Abi yanıyor adam.
Tamam. Bayıltı böyle.
Gördüm. Canı bir ya.
Baygın var orada. Orada baygın var.
İbo bas İbo.
Bombaya bayıldı birisi. Geldim bekle.
Rush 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 abi. Rush rush rush. Rush.
3 tane.
İbo bas.
Canım yok ya. Geldim canım yok.
Abi bir şey olmaz bir şey olmaz. Rush yapar mısın? Adamın canı.
Temiz temiz sakin.
Hayır, ses var.
Aa bu başka.
Temiz. Temiz. Baygınları alın.
Murat'ı alın bir. Yo yo bak kesiyor. Bak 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 bak.
Aha önümüzde motor.
Buggy gidiyor. Buggy var önümüzde.
Araba var, motor var, motor var.
Yanaş bir yanaş.
Oo, burası karışacak. Dur burada, dur dur dur.
Kapat.
Abi durduk mu?
Dur.
Arkamız var. Arkamız var. Arkamız var. Arkamız var.
Oğlum ben diğer taraftan yiyorum. Diğer taraftan yiyorum.
Temiz temiz. Ön taraf temiz. Ön taraf temiz. Ön taraf aldım ben. Arkaya bakın.
Biri daha var abi, biri daha var, biri daha var orada. Orada biri daha var.
Öldü ya. En son adam direkt kulübenin oradakileri vurdum ben.
Kulübede biri daha var.
İki kişi vurdum orada.
Abi biri daha var kulübede.
Hadi ya.
Baygın arkadaşını kurtarıyor, arkadaşını kurtarıyor.
Bas bas bas. Bas oraya bas. Çabuk bas.
Dayı canım yok. Dışarı çıkarmanız lazım. Geçin bir.
Sağda da biri var.
Cihat.
Gel. Tamam. Burada bir tane baygın kaldı.
Lan oğlum oynayamıyorum.
Hemen beni tut.
Furkan sen canını bas. Sakin. Sakin beyler.
İbo'yu tut, İbo'yu tut.
Beni tut.
İbo. İbo be.
Temiz temiz, hepsi de temiz.
İbo be. Kusura bakma ya.
Vardım yani.
Vallahi billahi görmedim İbo bak. Yemin ederim bak. Furkan sesi duydun.
Ben de. Ha.
Hangar hangar. Hangar.
Hangarın üstü bence.
Aynen üstüymüş, tamam.
Abi görüyorum. Kayada.
Markat.
Aha yatıyor.
Markat.
Lan niye atmıyor bu?
Marked a location.
Ben yaklaşacağım. Buggy var burada.
Çok iyi. Lan takıldım.
Buggy var Cihat burada.
Takıldım bekle. Geldim.
Hangara benimle gelsenize.
Geldim Furkan.
Boost fullleyin abi. Boost, önce bir boost fullleyin.
Fullledim Furkan Bey.
Boost full gire gele.
Dursun full.
Gir abi. Bunlar direkt yukarı oynamış. Oynuyor muyuz yukarı? Sağdan.
Sağdan oyna. Sağ sağ. Burada ceset var önümüzde bak. Bunlar çatışıyordu birisiyle ya.
Aynen aynen gelin bir. Araba var şurada.
Marked a location.
Burada ceset var.
Yapma.
Yatıyor ya, yatıyor ya. Helal be. Başkası vurdu onu, başkası vurdu.
Gitmedi, gitmedi, gitmedi.
Siz vurmamışsınız.
Dur, dur, dur. Murat bizi koru. Murat bizi koru. Yakın oyna bizi çabuk.
Şu tarafta bir yerde yatıyor.
Geliyorum geliyorum. Abi geliyorum.
Murat arkadan darlasana Murat.
Gitmeyin geliyorum.
Hadi oradan.
Helal.
Hadi oradan. Yatacaksın, yılanlayacaksın. Araba geliyor.
Ya abim geldi.
Murat araba geliyor şu yönde.
Abi geliyorum. Geliyorum koşuyorum vallahi koşuyorum.
Kit basın hemen, kit basın.
<laughs> Bir kessene Murat orayı.
Bir şey görünmüyor ya.
Bakıyorum abi. Aynen ya. Temiz gibi duruyor.
Ses var.
Aa, ses var. Drop.
Toros var.
Abi adam aynen sıkalım mı?
Toros. Oo, evlere geliyorlar. Evlere geliyorlar.
Aldılar hatta evi.
Lan bir açıkta durun lan. Bir açıkta durun lan.
Bekle, bekle. Ateş!
Durdu. Bir düştü.
Çok iyisiniz. Gir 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 gir. Gir gir gir.
Duyuyorum adamı.
Abi yukarıda gördüm. Bekleyin. Bomba alıyorum.
Cihat çıkma Cihat.
Dinlenmiş sesi orada da herhalde. Değil. Abi burada.
Hoba!
Tut beni. Beni tut. Beni tut.
Tamam.
Beni al. Beni al. Beni al. Murat beni al.
Tuttum tuttum.
Elinize sağlık. İyiydi. <clears throat>
Hoba dedik.
Bir yerden daha deniyorlar.
Bomba. Tık kafaya.
Ben de çok bomba attım oraya ya.
Bombacı mülayim. Tık. <laughs> Tık kafaya güzelim. <laughs>
<laughs>
Abi daha var daha var adam var.
Girin gir.
Turculu var bir tane.
Eve bir girin.
Ben yan eve geçeyim daha rahat görmek için.
Kar var bak burada Furkan. Şu karı alsan mı artık?
Yo yo ben şu an iyiyim ya. Ben almayacağım. Zaten alan bayağı daraldı baksana. İstiyorsanız alan oynayalım.
Susturuculu sıkan nereden sıkıyordu beyler?
Arkadan.
Abi şu evden gibi geliyor bana.
Geldik. Bunların geldikleri yerden.
Emin değilim.
Tamam. Soldan soldan alan
Bunların geldikleri yerden.
Yok abi.
oynayalım. O drop var yanımızda ya.
Kask yeleğin yoktur sen. Git drop al.
Ama arkamız dolu yani haberiniz olsun.
Marked a location.
Cihat drop alsana.
Beni bir koruyun ya.
Watch out!
Bak sağ tepe.
Tamam abi sen de.
Tamam tamam sen al bir.
Sağ tepe.
Smoke'um bitti ya.
Ben değil mi?
Sen bir alsana Cihat.
Ben ya kastı abi. Çok fena kastı.
Koruyacağım ben seni, sen bir al.
Abi gördüm adamı.
Groza var. Of.
Ağaçta.
Groza var. Groza var.
Sana mı vuruyor?
Marked a location.
Bana vurdu karşı tepeden. Arka da var.
Arka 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 arka.
Arka nerede?
Abi çok kötüyüm şu an. Abi burada bir yerde drop'u istedim, drop'u istedim.
Çok kötü kaldık. Arka nerede?
Emin değilim.
Beyler sisleyinsene bir.
Ben adamı şurayı görüyorum bak.
Dedim buraya.
Watch
Aa, hadi
Şura.
out!
be minili bayılttı beni.
Aldım seni Murat. Furkan sislesene bizi.
Abi arka çok arada kaldık ya.
Sisleyin beyler.
Sisim yok.
Tamam bekleyin.
Arkadaki ağaçta tepedeki diğerini
Sisim yok.
Tamam bekleyin.
bilmiyorum.
Dur abi ben bakmam gerekiyor. Gördüm.
Şu ağaç.
Marked a location.
Ağaç bir dakika. Bir tane daha var. Diğer, hadi be.
Baygın ağaç.
Bir dakika.
Ağaç baygın.
Ben de bayıldım.
Ağaç.
Ben de bayıldım. İkinci mi ne?
Sana geldim abi.
Ya da
Bir
Furkan al.
üçüncü.
dakika.
Furkan al.
Bana seri gelmen lazım.
Sana abiye geç.
Durduğum gibi dur. Biraz gel, sağa gel. Tamam kal öyle. Gösterme sağdan.
Baygını vuruyorum.
Abi gördüm onu.
Baygını çektim.
Dikkat et.
Kit basmam lazım. Kit basmam lazım.
Bir vurdum. Onlara vurdum. İkisine de birer tane vurdum.
Marked a location.
Çık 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 çık.
Diğeri bir tane daha sıkıyor.
Tamam tamam, sakiniz. Sakiniz. Sakiniz.
Bir tek öne geçmemiz lazım.
Aynen.
Abi
Alan dışıyız.
Marked a location.
hepsi şu evde. Vurdum ben onlara bayağı vurdum.
Beyler birer tane ağaçlara. Birer tane ağaçlara geçin.
Ben bu ağaçta iyiyim ya.
Geçtim ben bir tık.
Alanda mısın?
O ağaç alan dışı.
Arkamızda biri daha var. Arkamızda biri daha var. Gördüm.
Nerede? Markat. Çabuk markat.
Nerede?
Çok çabuk.
Tepede. Tepede. Abi aşağı doğru iniyordu. Şu an görüş açımda değil.
Tamam sal onu. Sal. Of.
Ha, görüyorum.
Markla.
Canı bir alanda.
Alan dışı kaldım ya.
Nerede?
Hayır vuramadım. Vuramadım.
Alana mı düştü? Nerede?
Yo, vuruyorum. Ölmüyor da.
Alın onu ya hadi.
Ben göremiyorum ki.
Ya alan adamlara verdi
Abi şu ağaçta.
Marked a location.
ya.
Aynen. Çok sıkıntıdayız.
Sis de yok değil mi?
Yok. Hepsini attım oraya.
Bu adam canı birdi. Vuramadım. Adamlar aşağı indi bu arada.
Ya onlar insin de bizim burayı alıp
Evden.
Ben yavaş yavaş
öyle oynamamız lazım.
Onların kaskı yok bu arada.
yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyorum.
Haberiniz olsun.
Çok iyi. Cihat nereye aldın?
Ev. Ev 2 baygın.
Evet.
Ev 2 baygın. Ev 2 baygın.
Çok iyi.
Çık çık çık.
Bas bas bas. Alana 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 alana.
Koş alana koş. Murat arkana dikkat ederek gel.
Ben bayağı yakınım. Benle gelin. Benle gelin. Soldan oynayalım.
Arkam sisledi abi kendi. Aa, ağaç adama şeyde.
Furkan önceliğimiz safe'e girmek.
Kayaya geçti abi.
Marked a location.
Gel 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 Murat gel.
Ben girdim abi. Bir gelin bir gelin.
Marked a location.
O bana bakacak. Hatta deniyor bana.
Sanırım diğer adamı gördüm mü? Emin değilim.
Cihat girdim Cihat.
Ay abi bana vuruyor bu. Harbi vuruyor.
Murat. <laughs> Ben oradan nasıl çıktım bilmiyorum bak.
Düştü Cihat. Ev düştü Cihat.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Hala şey abi orada. Aa iki kişi var abi orada yatıyor.
Baydım evi. Ev iki baygın var.
Basıyorlar ya. Basıyor, ben gittim bu arada.
Sana abi gördüm.
Cihat gelemezsin, Cihat gelemez.
Gördüm. Birini daha baydım ben. Birini daha baydım.
Siz oyuncu değilsiniz.
Hadi be. Değil mi?
Murat çok çabuk bana gel. Murat bana gel. Siz oyuncu değilsiniz oğlum.
Sana geliyorum abi.
4 kişisiniz, bir eve yatıyorsunuz lan.
Üç baygınları var ama.
Gel, hayır hayır bana gel.
Abi
Hayır hayır.
beni görüyor. Çok açıktayım ya.
Murat gözüm karardı. Çok çabuk gelmen lazım.
Silahı bırak, silahı bırak, silahı bırak.
Silahı bırak koş Murat. Silahı bırak koş. Çok çabuk tut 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 be.
Tut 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 tut.
Siz oyuncu değilsiniz oğlum. 4 tane adamsınız, bir eve yatıyorsunuz lan. Öl ya öl. Murat pus oraya. Murat oraya pus. Murat oraya. Patlat kendini. Patlat kendini Murat. Kendini patlat. Şuna bak ya. Yemin ediyorum şuna bak ya.